Başlangıç yapsana.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar Brookhaven'daki gizli yerleri göstereceğiz sizlere. Ve şöyle arkadaşlar, ben de şimdi canlı yayın yapacağım.
Hangisine? Şuna mı?
Evet o. Evet arkadaşlar, şimdi ben de başlatıyorum canlı yayını.
Heh, bak orada. Bir şey yapmana gerek.
Ana.
Allah Allah. Sen yanlış bir şey mi indirdin Ferhat?
E benimki de işte omlet. Omlet de omlet, omlet de omlet.
E sen ben şey Google'dan giriş yaptım ya.
Benimkine de yap.
Seninki, seninki direkt çıkıyor. Ondan herhalde. Omlet aracı.
Aracıdı. Aracıdı.
Dur bakayım şöyle yapalım şöyle. Plus vay vay aynasına bak. Ha sen şu şey var ya, kısıtlama modu.
Hı.
Ondan olmuyor. Nerede bu YouTube? Kısıtlama modunu kapat. Öyle açık duracak yapmak istiyorsun. Yapayım mı?
Hadi. Açık mı yapacağız?
Hı. Şimdi omlet aracı.
Aracı de aracı de. <laughs>
Ben telefona alışkın değil.
Aracı de aracı de aracı de aracı de.
Arkadaşlar gelin, gelin, gelin.
Bir, bir yere katılmamış.
Saniye. Şimdi zaten. Ferhat, şunların hepsini siliyorum, tamam mı? O oyunun kendi girecek zaten. Tamam. Bak. Şimdi girek. Tamam mı?
Tamam.
Belki de öyle olmuyordur. Bak girdi. Roblox. Buradan. Heh geldi.
Aa, Google'dan oturum açın diyor.
E tamam işte ben de onu söylüyorum. Açayım mı?
E yap.
Zaten açıkmış. Tamam.
İzin ver.
Şimdi bakalım. Haydi bismillah. Haydi. Allah Allah. Engellendi.
Oğlum sen de bir dur lan. Nasıl alay mısın? Nasıl bir bebesin ya?
Sen şundan yap Ferhat. Omlet aracıdan. Belki çok kişi gelir. Ben de yapayım mı ondan?
Yok.
Gel. Lan, lan bir göre Google ile oturum açın diyor. Yukarıda.
Tamam sen buradasın. Şuna bak. Tamam tamam.
<gasps> Lan şimdi hacker maker girmesin.
E ben yapıyorum, nasıl hacker giriyor?
Sen de mi öyle yaptın?
Sen her şeye izin verdin mi? Ondan iz... Hani şu dosyalar şeyi var ya. İzin vermedin yapılmıyor belki öyle.
E ben izin verdim ona.
Verdin mi? Şuradan bir ayarlar yapalım. Üstüne yaz. Dur! Abo!
Abracap.
Abo ne?
Ha. <laughs>
Abrakadabra.
Var ya, dur da şuradan. Abi belki de şöyle.
Arkadaşlar Mahmut kovuluyor dedi. Aha Mahmut geldi. Mahmut geldi, bizim Mahmut. Ma geliyorum dedi. Mahmut geldi arkadaşlar. Sen tekrar yükle gir bakayım Ferhat. Başladı.
Bir dakika şöyle.
Tamam. Sil. Omlet aracı değil. Sil sil. Lan bu ne? Sil. Tekrar yükle. Belki öyle olmuyor.
Ee, bana da bir istek yollasın ya kardeş.
Sana mı? Paylaş diyor.
Yok yok paylaşma. Ben zaten gidiyorum.
Ağaç çizebiliyoruz da Ferhat. Şu neymiş lan? Çiz. Arkadaşlar. Buradan.
Bak Omlet Arcade'de. Bu değil mi seninki?
Tamam.
Yükle dedim.
Temizle.
Abi uygulama tek kelime ve ile mükemmel yere yüksek kalsın anladım. Lütfen yardımcı olur musunuz?
Yanlış.
Yayın yaparken sesim gidiyor. Ve dahili ses yakalama etkinleştirmenizi istiyorum. Yayın yapamıyorum. Falan filan. Mod mu istiyorsunuz ya da eğlenceli dünyaları mı? Dünyalar mı da gidelim.
Oldu. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Buradan da yazabiliriz.
Aynen.
Hı, kapatalım.
Buradan daha bakalım. Kamerayı açak.
Mahmut, Mahmut, Mahmut.
Ön, ön, ön ne gerisi.
Benim, ben daha aç diyor. Açayım mı?
Aç. Arkadaşlar.
Al. Senin gibi ayarları yap. Sen hepsine izin mi verdin?
Hepsini. Sonra de bak.
Sonra mı? E.
Yok yok buna sonra deme.
Etkinleştir mi diyeceğiz?
Bak bundan olmuyor. Sen sonrayı geçmişsin. Bir dakika arkadaşlar. Onu da.
Arkadaşlar ben de canlı yayın yapıyorum. Var mı onu yapıyor. E, e, e. Oğlum.
Allah Allah.
Ne oldu? E oldu.
İzin ver. Devam etti. Robot.
Roblox. He.
Şimdi bak. Bunu kapatıyoruz. Niye kapat?
Ha çünkü bir oturumumuz yok.
Premium mu var lan sende?
Annemin hesabında var.
Seninkinde? İyi.
Bende yok.
Vay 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 vay, premium mu var? YouTube'da senin hesabın mı bağlı Kübra'la?
Ee, İkimizinki de bağlı.
Yok yok. Hangisi açık? Seninki mi?
YouTube Premium annemin hesabında açık.
Yok yok. Şu an hangisini kullanıyor YouTube'da? Seninkini mi Kübra? Ondan yok.
Benimkine. İzin ver diyoruz. Eğer bu kurulum olmazsa gideceğim, bıçağı alacağım, kendimi bıçaklayacağım.
Neyimin tamam. Engellendim diyor. Şuradan şey açmayacağım.
Oyun oynuyoruz. Anne ya. Ya bir türlü canlı yayın yapamadım. Acaba başkasını mı yüklesek?
Sen
Nimo T V yüklesek, Nimo T V.
Limon T V boş ver.
Yani
Ferhat, senin bir tane şey vardı ya, şu canlı şeyi yapıyordun ya. R C Cök'ten miydi neydi? Ondan yap bakayım, belki olur.
ondan başvuru yapmamız lazım diyor.
O zaman bir arkadaş.
Oğlum ya.
Dur bakayım, izle belki olur. İzle.
Bir dakika, bir tane bir var.
Yap. Ar.
Oğlum Talha bu Roblox'ta lan mal.
Ana sen Roblox'a girdin ya. Ondan o. Arayıp arayıp duruyor. Arkadaşlar yayını kapatıyorum, görüşürüz. Burada özür dilerim.